Baba, baba.
Ne, ne var lan?
Kartını versene, yemek söyleyeceğim.
Yemek söyleyeceğiz.
Hı hı.
Dur. Al abi. Şu kartımı al, bundan söyle.
E, limit yok diyor.
Ne diyor?
Limit yok diyor.
Nasıl der lan limit yok? Bu kartın limiti nasıl biter oğlum? Biz ne yemiş olabiliriz bu kartın limiti bitti ya?
Vallahi bilmiyorum ki, her gün değişik değişik şeyler yiyoruz. Sen en son dün lahmacunu Adana sarıyordun. Hep dışarıdan yememek lazım. Pahalı bir şey dışarıdan yemek.
Sağ ol ya. Vallahi çok güzel tavsiyelerin var ha. Ne yapacağız sen? Yemek yapmayı biliyor musun?
Yumurta kırmayı biliyorum.
Ha güzel. Hadi yap da gel hadi.
Yok, ben kırmayı biliyorum. Pişirme sende.
Allah'ım sen sabır ver ya. Ablan biliyordur. Ablan nerede?
O da çamaşır yıkıyordu en son.
Allah Allah.
Oh, bu da bitti. Hiç merak etmeyin, bütün çamaşırları yıkadım ben.
Ha güzel kızım, aferin.
Oh, mis gibi vallahi.
Kızım,
Efendim babacığım?
bu ne?
E senin pijaman işte baba.
Kızım sence de bir gariplik yok mu?
Yo, diğerleriyle aynı.
Diğerleri mi? Sen kaç kere yaptın bunu?
Bu dokuzuncu posta, evde ne var ne yok yıkadım.
Oha, tuttuğum takım değişmiş.
Ee, kızım bunlar sanki küçülmüş mü? Bu ne olmuş? Çekmiş bunlar ya.
E baba, bunlar kuruyunca büyümüyor mu?
Büyüyor mu lan? Öyle bir şey var mı ki?
Bilmiyorum ki, annem yapıyordu hep.
Allah Allah. Lan büyür mü? Saçma sapan konuşmayın. Bunlar çöp bunlar. Gitti bitti bunlar ya.
Hadi ya, o zaman baba benim hiç kıyafetim kalmadı. Bana kıyafet almamız lazım.
Kartın limiti bitti.
Limiti mi bitti? Nasıl bitti ya? Ya var ya, her kıyafet pislendiğinde aslında yenisini almamak lazımdı. Orada hata yaptık biz.
Çok zeki bir ablan. Harika bu. Vallahi ekonomik tavsiyeleriniz mükemmel ya bugün. Ne yapacağız şimdi?
Ay.
Oha, anneme bak.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Vallahi ev işi beni yoruyormuş.
E sen nereye böyle?
Güne gidiyorum tatlım.
Maşallah günden de geri kalmıyoruz.
E tabii ne yapacağım? Çok boş vaktim var. Aa.
Maşallah.
Bunlar ne be?
Onlar e, şey bizim e, dükkanda Hakan'ın e, çocuğu oldu da onları aldık.
Aa.
Onun çocuğu çocuk on iki tane oldu birdenbire.
E çok almışsın. Kaç çocuğu oldu bunun?
Bir batında on iki çocuk birden.
Nasıl yani? Anlamadım.
Vallahi çocuk maşallah on iki tane çocuk. Sen gitmiyor mu? İkisi gitsene sen.
Ay gidiyorum gidiyorum. Evet beni lafa tutmayın. E çocuklar gereken böyle kısır, kek, börek falan getireyim ister misiniz?
Yo biz tokuz.
Ha.
Biz tokuz niye?
Yok şimdi toksunuzdur da hani sonradan belki istersin.
Yo biz öyle aciziyet mi belirtisi mi gördün bizde? Biz aç mı görünüyoruz orada?
Estağfurullah.
Aç değiliz ki biz.
Hayır, hayır. Ay ne bileyim canım canınız çeker dedim ama madem toksunuz ben gideyim şöyle bol nar ekşili, limonlu kısırımı marulun içine koyayım.
Oldu.
Su böreğimi, kakaolu kek falan yapmıştır şimdi o Nazife çok iyi.
Nazife, e,
Ben yaptım götürdüm dünden. Haydi görüşürüz canım.
biz de e, o şekilde evde oturuyoruz.
Bay bay.
Kızım sen yemek yapmayı biliyor musun? Yumurta kırmayı bilir misin?
Yumurta kırılıyor mu? Ben soyuluyor diye biliyorum.
Allah'ım ne yapacağız biz ya?
Ya ne yapsak ya? Anneme söyleyelim bitsin bu grev.
Bence söylemeyelim ya. Kadın ne kadar mutlu, gözünün içi parlıyor.
Ulan o zaman da biz öleceğiz.
Peki ne yapacağız baba? Hem zaten annem kabul etmez ki.
Ne yapacağız?
Baksana halinden çok memnun kadın.
Evet, ne yapacağız ya? Aha buldum. Evi komple dağıtacağız. O dayanamaz, düzeltmeye çalışır. O zaman da hiçbir şey kalmaz onun. Hadi topla.
Ve çok iyi fikir. Bence de mecburen anneliğe geri döner.
Evet.
Aynen öyle.
Hadi başlayalım.
Hadi, Hadi başlayın, dağıtın buraları. Hadi bu sefer de temizlemeni göreyim ya.
Başlıyor şimdi mutfakta.